Herkese yeni bir günden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün günlerden cuma. Ben mutfakta vakit geçirmiyorum. Bir önceki videoda biraz bahsetmiştim ama detayı şu. Hiçbir şekilde yeni tarif denemek içimden gelmiyor. Tatlı yapmak içimden gelmiyor. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ya aklımdaki başka işlerden ona vakit kalmıyor. Bununla da alakalı olabilir. Hani aynı anda her şeye konsantre olup yetişemeyeceğimle alakalı olabilir. Ya da çok biraz böyle kendimi diyet havasına sokmaya çalışıyorum. Ondan olabilir ya da ne bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. O yüzden bugün ufak ufak bir giriş yapalım. Çünkü hafta sonu geliyor. Yeniyor bizim evimizde tatlı. Ben de bayağıdır yapmadığım için. Aslında olsa böyle kapının önüne hep gelen gidenim de oluyor. Kahvenin yanına hani bir kurabiyem, bir tuzlum, bir tatlım, işte bir şeyim olsa ben çok rahat edeceğim. En azından hani bisküvi yerine onlardan koymuş olurum ve yenir de. Ama onu yapacak hevesimin geri gelmesi lazım. Geri gelmesi de bence deneyerek, yaparak olacak. Uzaktan bakmayla olmuyor diyorum ve lafı uzatmıyorum. Bugün ağlayan pasta yapacağız. Çocukların en çok sevdiği tatlılardan bir tanesi. Daha önce yapmıştım sanıyorum. Bugün tekrar yapacağım. Böyle en güzelini yapmaya çalışacağım. Bugün ev işi yapmadım. Yapmıyorum. Bugün hobilerime ve mutfağa vakit ayırıyorum. Evi belli bir yola getirdim. Haftaya kalan işlerimizi kaldığımız yerden yapmaya devam ederiz. Başlayalım o zaman. Çok da yoğun oldu. Buna ben birazcık daha süt ekleyeceğim. Tarifte az süt vardı ama ben birazcık daha fazlalaştırmak istiyorum. Bunu şimdi buzdolabına koyalım. Şimdi hemen kekini yapalım. Yukarılardaki plastik kapları nasıl alıyorum? Beraber nasıl aldığımı göstereceğim. Yani kokmuyor ama gitti yumurtalarım. Yapacak bir şey yok.
Günlerdir tatlı yapmayınca kakao arkada kalmış. Hep böyle oluyor. En sevdiğim huylarımdan biri her zaman her şeye daha önce hiçbir şey olmamış gibi yeniden başlayabiliyorum kendimle ilgili. Örneğin yemek yapma konusundaki bu soğukluğumu da tamamen unutup sıfırdan, em, başlıyorum tekrar. Ya da diyet yapma konusunda on beş kilo belki yirmi kilo verdim. Artık verdiğim kiloları unuttum ama son istediğim sekiz kiloyu veremedim. Hiç sorun değil. Yeniden ona da başlarım. Eee, tatlı yapmaya da başlarım. Her şeye başlayabilirim. Yeter ki onu isteyecek enerjim, hevesim olsun. Bunu güzelce karıştırıyoruz ve böylelikle kapağını kapatıp unutuyoruz. Hemen çikolata sosumuzu da yapalım. Tabii ki hazır almıyoruz. Evdeki malzemelerle birlikte yapıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi.
Büyü verdi.
Ağlayan pastamız hazır.
Büyü.
Şöyle yandan da göstereyim.
Anne benim dediğimi yap, tamam mı?
İyice ağlattım. Şimdi dilimleyelim.
Anne.
Küçük.
Hadi
İsteyene doyana kadar istediği kadar vereceğim.
Bu ana kadar mı? Evet.
Güzel gözüküyor. Bakalım.
İlk dilime.
Ben de tadına bakayım şuradan.
Anne elini sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun tatlı kızlarım. Çok güzel olmuş. Bu çantayı biliyorsunuz hepsini söktüm, tekrar diktim. E, sapını da tamamladım. Biraz daha kısa sap yaptım ve sonuç çok güzel oldu. Bir tek ip saklaması kaldı. Bir de çıt çıt alacağım buna uygun. E, bayıldım. Pinterest modeliydi.
Poşet çay.
Ha, poşet çay. Biz böyle kahvaltı için otelde poşet çay sıcak su getirdiler bize.
Bitki çayı, siyah değil. Tabii tabii. Ama şöyle bir şey var. A- Almanlarda zaten demleme yoktur ve Almanların normalinde kültüründe çay da yoktur, sallama da yoktur.
Yok.
O sonradan çıktı.
Kahve. Ha.
Kahve ve portakal suyu.
Şey, meyve suyu, portakal suyu.
Kellogg's yerler sabahları.
Kellogg's, evet.
Aynen.
Gencim diyordur.
Annem işine gelince şey yaşlı, gelmeyince genç.
Bizim şeyde şimdi arkadaşlar ben hani baktım bir kişi yapıyor, ben kalkmam. Ben en büyük ben ben yaşlıyım diyor. Otur kalkmıyor. Onda pıtır pıtır pıtır.
Aslında cumartesi günleri böyle motivasyon sohbet videoları, pazar günleri de haftalık yorum değerlendirmesi videoları yapmayı istiyorum. Böyle bir zamandır. Bu hafta sonu yapamadım. İnşallah gelecek hafta onu da yaparız. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Haftayı da böyle güzelce kapatmış oluruz. Ne konuştuk, ne oldu, ne yaptık. Hem sizin yorumlarınızı da değerlendirmiş oluruz beraber. Sizleri herkes yakından tanımış olur. Şimdi gezelim biraz.
Bir de düğüne değerdi değil mi?
Kim o?
Anne bir tane tutup bir dövmüştü. Nasıl mağara? Güzel.
Olur.
Tuba da vardı.
Olur.
Değil mi?
Tamam, çektim.
Ha?
Gel seninkini okutalım.
Ya anne.
Sen hemen geç. Gel. Bak burada şeyler var.
Anne başka hiç mağaraya benzemiyor de.
Bak sağ tarafına bak. İpek.
Anne neden şuraya gitmişler? O niye? Değil mi?
Evet.
Evet, eskiden. Şimdi de bağırmışlar. Bu ya bu bu ya.
Yo, uzun biraz. Öyle o kadar kısa değil.
Sen de gir bir kere sonra.
Tamam.
Neydi? Üşüdüm ama. Bak.
Gördün mü duvarlarını?
Oo, anne ben fazla.
Buranın hep önünden geçiyorduk. Neden için çocuklara göstermiyoruz diye düşündüm. Bugün için böyle bir plan yaptım. Gökgöl Mağarası'nı gezecektik. Zonguldak'ın hemen girişinde olan. Çok değişikti. Çocuklara farklı bir tecrübe olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi birazcık soğuktu. Bir de yol bayağı uzaktı, uzundu. Bir de ben bir yerde kafamı çarptım. <laughs> Yani böyle düşük tavanlar var. Dikkatli olmak lazım. Ee, orada yaşayan herkese bir kere görmelerini tavsiye ederim mutlaka.
O kadar da gitme bak. Güzel yok. Lila hala mağaradayız. Son kez mağara. Diyorum. Tüm değişik taşlı.
Sen neredesin ya?
Oha, izlere bak. O izler kendiliğinden mi oluştu?
Tabii ki kendiliğinden. O yüzden değişik zaten bu mağara.
Köpekler vardı.
Oh, sonunda. Ama şu ben, ben bir şey söyleyeceğim. Hala üşüyorum.
Mağara o kadar soğuktu ki dondu çocuklar. E, bu mağaraya gelecek varsa mutlaka yanında bir şey getirsin. Bir daha gelirsek e, montla, hırkayla, pantolonla falan geleceğiz. Ama içi çok değişikti, çok güzel, çok beğendim. Mağara nasıldı kızım? He? İpek sence nasıldı mağara, güzel miydi?
Çok soğuktu.
Üşüdün mü?
Çok üşüdüm. Bu buz olacaktı neredeyse.
<laughs>
Ben değil mi?
Evet, bir tane.
Or öyle bir trenden geçiyor.
Denizin içine mi yapmışlar?
Denizin içi.
Japonlar bildiğim kadarıyla denizin içinden geçiriyorlar. Göstereyim.
Az önce köpek vardı.
Olmaması lazım.
Anne badaya dök. Bunu çıkartır mıyız? Bugün anne çıkartalım bence.
Çıkartırız, onu da çıkartırız. Değil mi? Bakım yapacağız ya.
Anne benim dondurma çocukla davetli, tamam mı?
Tamam.
Atayda ve e, Cuma'da ve
Yavaş yavaş.
Hayatımdaki güzel anlarıma sizleri de dahil etmeye çalıştığım bir video oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizleri tanımak, sizlerle olmak, büyümek çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim pazar günümüz böyle başladı. Sabah kedileri severek başladık. Sonra annem kahvaltı hazırlamış, yine beraber yaptık yukarıda. Ee, sonra da biraz dolaştık ve günü bitirdik. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın. İyi ki varsınız.